Peki köftenin yanına ne yapacaksın?
Patates.
Başka? İçecek ne olacak yanında?
İçeceğim.
Ne içeceksin? Hı?
Yavrusu yerine koy. Hepsini bitireyim.
Meyve suyu mu içeceksin? Hadi bakalım başlayalım. Bekle dur. Dur ben sana vereceğim şimdi. Bekle. Böyle yuvarlayacaksın, tamam mı? Ah. Yuvarladın mı? Bak sonra böyle yap.
Evet.
<laughs> Tamam oldu. Oldu.
Ben kızım.
Yuvarla. Öyle bastırmayacaksın ama. Bak.
Buradan.
Dur bekle. Hı.
Bunu da ver.
Dur vereceğim şimdi.
Yuvarla.
Ah.
Ben de yuvarlayayım.
Sen köfteyi çok mu seviyorsun?
Evet.
Hı?
Bastırayım mı?
Bak böyle yapacaksın. Oyun hamuru gibi bastıracaksın aynı. Oyun hamuru nasıl yapıyoruz? Bakayım. Evet. Aferin sana.
Tamam. Köfte yapıyoruz biz.
Arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Nasılsınız da?
Nasılsınız?
Ah. Sen ne yapıyorsun?
Köfte.
Hı?
Bastırayım mı?
Yuvarladıysan bastırabilirsin.
Evet, yuvarladım.
Yuvarladın mı? Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz köfte yapıyoruz. Tam bastırma artık. Oldu. İlkimden köfte tarifi. Değil mi anne?
Evet. Sen bana yuvarla, ben de yuvarlayacağım.
Evet. Sen de mi yuvarlayacaksın?
Sen yap.
Hı.
Sonra ben yuvarlayayım.
Ah, yuvarla hadi. Sen köfteyi çok mu seviyorsun?
Evet.
Hı?
Nuk nuk.
Nuk nuk. Kim yapıyor nuk nuku?
Ben.
Selam, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yapabilirsiniz.
Neyi koyacağım?
Buraya tabağımıza koyacaksın.
Selam, hoş geldiniz. Tamam, ver bana onu.
Bir daha istiyorum.
Dur bekle, vereceğim ben sana.
Do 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 da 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 do da.
Blackpink hoş geldin. Kalp için teşekkür ederim. İlkin bak sana kalp atıyorlar.
Ne?
Evet.
Atmasınlar.
Neden? Sevmesinler mi seni?
Ben de yapacağım.
Dur vereyim ben sana.
Ben de.
Vereyim, bekle. Bekle ama. Hayır, onu koyar mısın? Onu yaptın. Yaptığını koy. Hoş geldiniz. Al bakalım.
Bu da benim.
Evet. İlkim köfte yapıyor arkadaşlar. İlkim büyüdü artık. Yemek yapıyor. Evet. Yaptın mı? Aferin sana.
Bir daha. Bir daha yuvarlayacağım. Bir daha yuvarlayacağım.
Elimden geldiğince okuyorum zaten kızımı. <laughs> Kızım için okuyorum. Bak sana selam prensesim diyorlar. Sen de selam de.
Sen de prensesi.
Evet, siz de prensessiniz de.
Siz de prensesi. Ben de yuvarlayacağım ama ya.
Tamam. Al bakalım.
Biz köfte yapıyoruz.
Evet, İlkim köfte yapıyor. Bir oradaki arkadaşlarına merhaba der misin?
Merhaba.
Nasılsınız de?
Nasılsınız?
İyi misiniz de?
İyi misiniz? Nereye koyacağım bunu?
Tabağımıza koyacaksın. Evet.
Nereye koyacağım?
Tamam, koy. Koy oraya. Evet, koy öyle. Anneciğim koy.
Bir daha istiyorum. Sen diyor.
Al. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir misiniz?
Hayır diyor.
Hayır mı diyor? <laughs> Arkadaşlar hayır mı diyorsunuz? İlkim öyle diyor. Hayır diyorlar diyor. Hayır yeme. Yeme. Pişmedi daha. Hasta olursun. Şu an çiğ kıyma yiyor. <laughs> Karnın ağrır. Hayır. Hayır, karnın ağrır. Hayır. Pişmeden yenmez.
<laughs>
İkra Çetin. Okudum canım. Nasılsın?
Yapma öyle. Yapma anne. Ah.
Evet.
Evet.
Ço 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 ço.
Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmanız yeterlidir.
Yeter diyor.
Yeter mi diyor? Kim diyor yeter diye?
Kusmuş sana. Kusmuş sana.
Kakale ile 22. Teşekkür ederim ablacığım. Hoş geldin.
<laughs>
İkra Çetin iyiyim ablacığım. Sen nasılsın?
Kime diyorsun?
Bak oradaki arkadaşların seninle konuşuyor. Hayır öyle dil çıkarılmaz. Ayıp olur. Merhaba de. Hayır. İlkim.
İstemiyorum arkadaşlar ama.
Neden istemiyorsun?
Git!
Onlar seni çok seviyorlar ama.
Git!
İlkim kendine gel.
Git! Git bak! Git! Git!
Bak çok tatlısın diyorlar sana.
Hayır tatlı değilim ben.
Niye? Acı mısın?
Evet.
Evet acısın. Çok yaramazsın. Yapma.
Ya. Ya köftemi bitirdin ya. Ben de yapacaktım.
Bunu sen yapacaksın şimdi. Bekle. Ah.
Çapa çapa yapı yapı.
Yuppi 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 yuppi.
Yapı yapı.
Hı, ver. Şimdi sırada ne var? Patates.
Patates.
Evet, şimdi elimizi yıkayalım.
Evet.
Bunu koyalım. Bu kızaracak.
Ne olacak o?
Köftemizi kızartacağız. Dur.
Ben burayı istiyorum.
Ne yapacaksın burada?
Elimi yıkayacağım.
Dur kollarını kıvıralım. Ver bunu da.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Ay.
Tut oradan. Hadi yıka elini. Yıka elini. Diğer elini de yıka. Hı. Tamam. Şimdi sil elini. Yapma öyle. Sil elleri de. Buraya koyacağız. İlkim. Hı. Hadi otur şimdi yine tekrar. Tekrar otur. Patates getireceğim. Hadi otur. Düşme.
<laughs>
Arkadan da baba yazıyor.
Baba mı?
Evet. Babana söylesene, baba ne yapıyorsun de.
Baba yapıyorsun?
Sana yemek yapıyorum ben.
Sana yemek yapıyorum.
İlkim yemek yapıyor değil mi anneciğim? Teşekkür ederiz Hilal Hanım.
Sayamıyorum.
Öyle soyulmaz çünkü onları ben soyacağım ondan sonra. Koy onu.
Bana da bıçak.
Hayır, ben bıçakla yapmıyorum ama.
Ne yapıyorsun?
Soyacakla yapıyorum. Sen bunu soyacak kullanamazsın. Sen bunları kullanman için biraz daha büyümen gerekiyor. Tamam mı?
Çu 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 çu.
İlkim bir şarkı söylesene ya. Neden? Mini mini bir kuşu söylesene. Neden? Birlikte söyleyelim mi?
Evet. Benim benim kuş doğmuş.
Pencereme konmuştur.
Konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik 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 yapardı. E e e e.
<laughs> Mini mini bir kuştan nasıl E'ye geçti? Ha? İlkim?
Bu da bu da bu da bu da.
Fış fış kayıkçıyı söyle o zaman. Ha? Söylemeyeceksin mi?
Ben de koymak.
Hayır, sen bunu yapamazsın İlkim.
Hayır koyacağım.
Ne koyacaksın?
Oy tabağa koyacağım.
Tamam, ben yaptıktan sonra koyabilirsin. Bekle. Sana bunu veremem. Tehlikeli.
Evet arkadaşlar, nereden katılıyorsunuz? Nereden izliyorsunuz İlkim'i? Kanalımıza abone olup bize destek oldunuz mu?
Olmamışlar.
Neden? Seni sevmemişler mi? Neden? Sen sevilmiyor musun? Ha? Göbeğini atsana.
Niye?
<laughs> Oyna. Niye oynamıyorsun?
Anne ben koyacaktım.
Tamam. Şimdi ben yıkacağım bunları. Bekle. Tamam mı?
Ben koyacağım.
Tamam.
Tabağı buraya getir.
Dur bekle.
Bana mı vereceğim?
Evet, sana vereceğim. Sana mı vereyim?
Evet.
Sen ne yapacaksın? Hı?
Tabağı koyacağım.
Tabağa mı koyacaksın?
Evet.
İlkim, biz dün seninle nereye gittik?
Markete.
Markete. Ne aldın sen bugün marketten?
Çikolata.
Çikolata, başka?
Dif.
Ha?
Dif.
Cips ne?
Katı dipsi. Katı dipsi.
Ha, kıtır cips. Kıtır çitos mu aldın?
Evet.
Başka ne aldın? Ha?
Ben.
Biber aldın. Evet. Başka ne aldın?
Koftet aldım tabak.
Ha, gofret aldın. Hadi ver o patatesleri yıkayalım.
Ben koyacağım.
Ver. Koy tabağa. Tamam. Bekle şimdi.
Oh. Sonunda başardım.
Neyi başardın?
Patatesli. Patatesimi.
Hoş geldin ablacığım.
<laughs>
İlkim masanın üstüne çıktı yine. Yapma anneciğim öyle.
Bakacağım sadece.
Bakacak mısın sadece? Tamam.
Güzel mi diye bakacağım.
Güzel miymiş? Hı? Güzel miymiş?
İyiyim ablacığım, yemek yapıyorum. İlkimin karnı acıkıyor artık. Akşam yemek saati geliyor İlkimin. Bak. İlkimin yemek saati geldiği için ona yemek yapıyorum. Yapma. Bay bay et hadi.
Bye bye.
Öpücük at bir de. Ama telefonu yerine koy. Telefonu yerine koyar mısın?
Ya ben sana toprağın yerine koyma koyma diyorum.
Evet. Ben sana diyorum ki telefonumu yerine koy diyorum. Sen beni dinlemiyorsun.
Niye?
Niye dinlemiyorsun? Hı?
Altın patatesi.
Ah. Hayır, çiğ çiğ yeme, karnın ağrır. Kızartacağız ya annem. Evet, kızartacağız. Karnın ağrır. Sonra göbüküm acıyor, göbüküm acıyor dersin. Kızım çiğ çiğ yeme patatesi.
Ha. Hı?
Karnın ağrıyacak biliyor musun?
Ben göbeğim. Bu hayalım göbeğimi.
Neden? Hı? Arkadaşların da mı yesin? Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve bu deli kızdan nasıl bir video gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Biz bu deli kızla o istediğiniz videoları çekmeye çalışırız. Hoşçakalın, iyi akşamlar.